Bugün hem arkadaşım hem öğretmenim olan Anıl Oylum'un yanına gidiyoruz. Kendisi bana motosikleti profesyonel anlamda öğreten kişilerden birisi. Daha sonradan tabii dost olduk vesaire. Bugün hem onunla birlikte eğitim parkuruna gideceğiz. İşte motosiklet kullanımı ile ilgili, ileri sürüş teknikleriyle ilgili ve şehir içinde motosiklet kullanımının artılarını, eksilerini, tehlikelerini konuşacağız. Bu iş uzmanlık ister. Bu işin şakası yok. Bu uzmanlık isteyen işi de bu konunun uzmanına danışmak en iyisidir. Bu konuda da Anıl Oylum muazzam birisi. Sizi tanıştırdıktan sonra ne kadar keyifli ve ne kadar tecrübeli biri olduğunu anlayacaksınız. Şimdi yola çıkalım. Hep birlikte onun yanına gidelim.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Anıl Hocam,
Efendim Emre.
buraya gelen öğrenciler ne kadar sürede öğrenebiliyor motosiklet kullanmayı?
Şöyle, bu öğrenciden öğrenciye değişebiliyor. Kişilik değişiklik gösterebiliyor. Yani ortalama olarak 10 ila 12 ders süresince hazır hale gelmiş oluyor. Daha önceden tecrübesi varsa daha hızlı oluyor. Hiç tecrübesi yoksa biraz daha uzadığı oluyor. Gideceğin noktaya bakıyorsun. Şimdi çıkacağın noktadasın. Büyük dubalardasın. Evet. Denge çizgisine devam ediyorsun. Rolanti çizgini bozma. Çok güzel. Bakışını at. Bana doğru dön. Kırmızının sonunda yavaşça bir duruş. Kontrollü. Önce sol, sonra sağ ayak yerde daha kontrollü. Durana kadar bu var. Evet. Amortisöre bindi ya abi. Evet. Motor böyle oldu ya. Hala böyleyim. Durdu. İstediğim noktaya bakıyorum. Bakış ileride, bakış düşmüyor. Aynı şekilde devam. Çok güzel. Yere bakma. İleriye. En son dubaya. Gözler ileride. Böyle durman gerekiyor. Böyle. Şu. Böyle kasman değil. Şu. Şöyle. Evet. Motor durana kadar bu hareketin olması gerekiyor. Hikayenin başladığı yere dönmek güzel mi Emre?
Çok güzel.
Aslında Onur'un en sevdiği noktalar buralar değil, lastiklerin oralardı, hatırlıyor musun? Yani orada durduğunda kendi kendine konuşurdu. Ben de ona küfür etme derdim. Hocam nereden duyuyorsun falan derdi. Onur en çok şu lastiklerin olduğu bölümleri severdi bak. En sevdiği yer orasıydı.
Onur'u özledin mi peki?
Onur gibi öğrencim olmadı bir daha ya. Onur gerçekten, gerçekten var ya çok seviyorum ya.
Gerçekten. <laughs>
Ama beni en çok şeyde şaşırttı. Dedim ya bu motoru almayacak, scooter alacak, devam edecek diye.
Evet.
Alabildiğine şaşırdım. Devam ediyorsun. Karşıdasın. Gözler yerde değil. Karşıdasın. Bana doğru bakıyorsun. Gazı kontrol et. Döneceğin noktadasın. Kafa ileride. Çıkacağın noktaya bak. Büyük duvarın oraya bak. Sarı denge çizgisine devam et. Aynı şekilde. Gazı biraz ver, dengede kal. Tehlikenin gelebileceği en uzak noktadan bilgiyi toplamaya başladığında sürüşü ona göre planlıyorsun.
Evet.
Çünkü baktığında ileride ne olduğunu görüyorsun ama yere baktığında ortalama 10 metrelik bir sürüş mesafesi bırakıyorsun kendine.
Doğru.
10 metre sonrasında ne olacağı senin için bir soru işareti olduğunda tedirgin oluyorsun.
Evet.
Kendini kasıyorsun, gaz mı vereceksin, frene mi basacaksın, engelden mi kaçacaksın, önünde bir çukur mu var, motor mu geçiyor? Bunları ne yazık ki görmediğin için kendini kapatmaya başlıyorsun.
Evet.
O yüzden bakış önemli. Ne demiştik? %60'ı sürüşün bakıştı. O yüzden bakışı kesinlikle kaçırmıyorsun. Bakış kaçtığı dakika motosikletin durması gerekiyor. Sürüş bitmiş demektir.
Araba kullanan bir insan motoru kullanmakla arasında bir bağlantı kurabilir mi yoksa tamamen farklı kulvarlar mı?
Şöyle, hayır. Tamamen farklı kurallar. Yani temelinde bisiklet kullanıyor olması lazım ya da denge gerektiren herhangi bir şey bilmiş olması gerekiyor. Kaykay, paten, bisiklet. Denge yoksa zaten kesinlikle bu işin temelini oturtamayacağız demektir. Dengesi olmadan kaydolup gelen arkadaşlar oluyor. Bunları biz bisiklet kullanmaya gönderiyoruz öncelikle. Daha sonrasında alana çağırıyoruz. Arabadan tek bir avantajımız şöyle oluyor. Arabada vites mantığını öğrendiği zaman dengeyle beraber birleştirip bir şey ortaya çıkartabiliyoruz. Ama vites mantığını motosiklette öğrenmesi biraz daha zor oluyor adayların. Çünkü arabada bir kutunun içinde olduğumuz için istop ettiğimizde zaten sabit bir şekilde duruyoruz. Ama motosikletin üstünde aynı zamanda dengeyi de kurmamız ve en önemli şey motosikletteki bakış olduğu için onu oturtmamız daha da zor oluyor.
Buraya ilk geldiğimde bana yüzdeli bir bakış taktiği söylemişti, hatırlıyor musun?
Evet. Biz genelde şöyle örnek veriyoruz. Motosiklet kullanmanın %51'i zihinsel, %49'u fizikseldir. Motosiklet sürmeyi yüzdelik bir bölüme böldüğümüzde de bunun %60'ı bakış. Geri kalan %40'lık dilimi mükemmel bir şekilde yapıyor olabiliriz. Teknik olarak detaylara çok hakimimizdir. Vücudumuzu çok iyi kullanıyoruzdur. Gazı çok iyi kullanıyoruzdur. Ama bakışı yapmadığımız takdirde motosikleti götürmek istediğimiz noktaya ne yazık ki ulaştıramayacağız demektir. Evet, hep adaylara yaptırmıyoruz. Biraz da kendimiz yapıyoruz değil mi Emre?
Evet arkadaşlar, şu anda Anıl Hoca ile beraber bir parkur denemesi yapacağız. Burası motosiklet eğitimi verilen temel parkurlardan biri. Evet, duralım. Şu anda onu çekeceğim. Çok iyi. Arkadaşlar motordaki en temel kurallardan biri nereye bakarsanız oraya gidersiniz. Şu anda Anıl Hoca bize bunu gösteriyor. Hadi deneyelim. 10 numara 5 yıldız.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic, with this logic you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah.
I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic.
<laughs> Gayet haklı be.
Sipping on a gin and tonic. Got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep 'em out your face, no way, you don't want 'em, yeah.
Don't try to drain my energy, the enemy is everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease. But I won't let it get to me, I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight this, freedom is priceless. Spread just like a virus, living in a crisis. Do you feel courageous? Do you seek greatness? Trust me, you can take it, go on and take your aim.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah.
Nasıl geliştirmiş miyim biraz kendimi?
Kanka iyisin ya.
Genç yaş.
Ama virajda biraz yatmakta çekiniyorsun. Onun haricinde sıkıntı yok. Bildiğim bir yolda görmem lazım seni. Burası bilmediğim bir yol ya.
Evet. Benim en çok merak ettiğim sorulardan biri geliyor. Sana alanda da sordum.
Dinliyorum.
Araba kullanan insan motor kullanabileceğine inanıyor.
Evet.
Onda da direksiyon var, bunda da direksiyon var diyor. Ben tek farkın bildiğim kadarıyla arabada direksiyon döner, motorda dönmez.
Dönmez.
Bunun dışında ne söyleyebilirsin başka?
Şimdi şöyle. Dışarıdan bakıldığı zaman evet. Her ikisi de ya koskoca kamyonu kullanıyorum. Koskoca gemiyi kullanıyorum. Arabayı kullanıyorum. Motosiklette kullanırım diye. Ya da ya eltim kullanıyor. Ya işte arkadaşım kullanıyor. Ya kardeşim kullanıyor. Oğlum kullanıyor. Ben de yapabilirim tarzında geliyor adaylar. Ama ne yazık ki ikisi de aynı şey değil. Şimdi B sınıfıyla çıkan bir yasa var biliyorsun. 50 cc motorları kullanabiliyorlar. Yani bizim kendi şöyle yükselmedi aslında.
Tamam. Şimdi 125'e yükselttiler onu.
Doğru olanı yaptılar. İlk başta yükselteceklerdi. Daha sonrasında yasa gereği önce bir ders alması gerektiğini, sonra sınava tabi tutulması gerektiğini söylediler. Sadece harç parasını, yani devlete ödenilen ehliyet harcı parasından muaf tuttular onları. Ama bize göre 50 cc kullanmak da tehlikeli B sınıfıyla. Çünkü niye? Aynı mantıkla işlemiyor. Sen de bizle beraber bu eğitimi aldın, gördün, geldin.
Evet.
Yani her ikisi de aynı düzenle işlemiyor. Yani motosiklet bambaşka bir dünya. Daha fazla dikkat gerektiriyor, daha fazla özen gerektiriyor, daha fazla senden meşakkat istiyor. Araba gibi değil.
Bu arada 1000 cc kullanma mantığıyla 50 cc kullanma mantığı da aynı. Sadece güç farkı var.
Sadece güç farkı var. Şimdi şöyle, CC'ler ufaldıkça motoru kullanım zordur.
Değil mi?
Zapt etmesi kolaydır.
Tam tersi düşünüyoruz aslında ama 50 cc çok kolay.
Tam evet. Yani şöyle kullanım daha zordur.
Üstünü binerim, götümle sürerim diyor.
Evet. Şimdi aslında zaten ufak cc motorların kaza riski daha fazla yüksektir. Çünkü bizi kazadan kurtaran şey aslında bir nebze de gaz oluyor. Yani engelden, tehlikeden kaçabildiğimiz noktada biz gazı kullanıyoruz. Şimdi düşün, birlikte bir trafiğe çıkalım. Ben araba sollamaya çıkayım. Gerekli ivmelenmeyi verdiğimde yüksek bir motorla zaten kaçabileceğim. Karşıdan gelen arabadan. Ama sen istediğin kadar gazı ver. Bir yerde o motor bayılacak ve sollamayı yapamayacaksın. Karşıdan gelen arabaya çarpışacaksın. Yani motor ufak, Büyük motoru daha rahat kullanırım. Evet. Büyük motor daha rahat kullanılır. Ama zapt etmesi zordur. Yani o yüzden başlangıç yapan arkadaşlar ufak motorla başlamanı öğreniyoruz ki önce motoru bir tanıyın. Şöyle düşünelim. Bizim cebimizde ehliyet var.
Hı hı.
Araç kullanıyoruz. Kendi kişisel aracımız bizim artık bir aksesuarımız gibi oldu değil mi? Oturuyoruz. Neresinde neyi var? Nerede ne kadar basarsam kavruyor. Vites geçişi ne kadar yumuşak, sert. Bunu zaten biliyorum totalde. Ama arabam bozuldu veyahut da servise bıraktım. Bir arkadaşımdan ödünç araba almak zorunda kaldım. Arabanın debriyajı aynı değil. Gaz tepkimesi aynı değil. Vites geçişleri aynı değil. Hazırım. <laughs>
Onur hakkında düşünce <laughs> yok, o değil. <laughs> Bu soru değil. Bunu geçiyorum.
Onur kardeşimiz güzel bir kardeşimizdi. Geldi, eğitimini aldı. Hayatını restoran sektöründe değerlendirmeyi tercih etti. Ona Çorlu'ya başarılar diliyorum.
Şimdi Çorlu düşünsün diyorsun.
Şimdi Çorlu düşünsün.
Benim aslında seninle konuşmak istediğim en böyle acayip son zamanlarda sinirlendiğim konulardan biri var ya. Son zamanlarda aşırı derecede 50 cc motor ve kadın sürücüler var. Ve bunların birçoğu da hepsinin LS2 kask, işte bir tane üstüne crop, altına tight, hepsinin altında parası olana R25, parası olmayana işte NS200, NK250 bu tarz motorlar.
Evet. Ne DF. Evet. Yani onların olaya bakış açısı tamamen fiyat performans olaraktır. Yani bütçe değerlidir ama hiçbir zaman bir kaskın altına crop giyemezsin. Ya da tişörtle kaskı takıp motora binemezsin. Az önce yolda gelirken de karşılaştık, görüyorsun.
Hı hı.
Yani bineceğin makinenin ne olduğu önemli değil bir kere. Motosikletin üstüne biniyorsan ekipmanın tam olması gerekiyor. Koruyucu ayakkabının, koruyucu botunun, pantolonun, yoksa dizliğin, montun, kaskın, eldivenin bunun eksiksiz bir şekilde olması gerekiyor. Yani 50 cc'lik motora binerken de bu şekilde olmak zorunda. 1000 cc'lik, 1800 cc'lik motora binerken de bu olmak zorunda. Bu motosikletin kültürüdür aslında. Yani olması gereken bir şeydir. Motosiklet kültüründe ekipman her zaman vardır. Yani yıllardan beri yurt dışındaki arkadaşlara da bakarsan adam scooter'a biner ama tulum giyer. Mesela. Değil mi? Adam scooter'a biniyor. Ama bizdeki yazlık kesinlikle var.
Peki ekipmanın kalitesinin bir önemi var mı? Yoksa yani adam diyelim motor aldı.
Yani ekipman, şu konuda anlaşalım. Ekipman senin ölmemene sebep olmuyor.
Hı.
Ekipman senin herhangi bir kaza anında alabileceğin en az darbeyi almanı, olası bir durumda ölürsen cesedinin tek parça kalmasını sağlıyor.
Sürüş eğitimi aldın.
Evet.
İleri sürüş, tamam.
Sadece eğitim aldım.
İleri sürüş eğitimi aldın. Peki ileri sürüş eğitimi motosiklet kullanmanda sana ne avantaj oldu? Şimdi dedi bak ben normal geldim. Sen benim hocamdın. Sen bana motosiklet kullanmayı öğrettin.
Ben sana şöyle söyleyeyim. Aynen.
Ben motosiklet kullanıyorum. Şu anda 750 cc, 1000 cc ve ya kullanabilirim. Senle beraber arkandan gelebilirim.
Evet.
Sen benden ekstra olarak hoca olduğunu bir kenara koyuyorum.
Evet.
Ekstra olarak ileri sürüş eğitimi aldın. Bunun sana artısı ne kadar? Değer mi? Ne kadar fazla ya da artısı?
Şimdi şöyle kendimden örnek vereyim. Ben bu işe herkes gibi klasik rahmetli Altın Elbiseli Adam'ın Barkın Bayoğlu'nun videonu izleyerek başladım. Yani işe başlamamdaki en büyük etkenlerden bir tanesi de oydu.
Yazın sıcaklarda oturur, hava kararına kadar, hava serinleyene kadar rahmetlinin videolarını izler. Hava serinlemeye başladığında çıkıp yavaş yavaş denerdim. Daha sonrasında motordan keyif almaya başladım. Sen de biliyorsun zaten ben bu işi aslında iş olarak görmüyorum. O yüzden bu kadar severek yapıyorum. Yani her sabah evden çıktığımda işe gidiyor değil, motosiklet kullanmaya gidiyorum olarak adlandırdığım için keyif alıyorum. Bu işe gönül verdim. İşte araştırdım ne yapabiliriz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın açtığı bir eğitim programı var. Buna katılıyoruz usta öğretici olmak için. Bunu tamamladık. Daha sonrasında eğitmenlik yapmaya başladım ama yani ileri sürüşü almak hep aklımda vardı zaten. Çünkü bu işin bir parçası. Şimdi şöyle düşün. Ben motosiklet kullanmayı biliyordum, evet. Doğru kaynaklardan yararlandım. Evet. Gerek kitabı, gerek videolar aynı şekilde ama eskiden bu kadar çok video yoktu. Sadece kısıtlı şekilde videolara ulaşabiliyorduk. Kitaplardan yararlanıyorduk. Meşhur mavi kitap en basitinden söyleyeyim. Daha sonrasında işte gittik ya dedim hani ne olabilir? Bir adamlar ne yapıyor yani? Uzaya füze mi fırlatıyor falan. Oraya gittik. Biz motor kullanmıyormuşuz. Biz onu anladık. Yani ben hocalık yaparken bu eğitim programına katıldım. Ama motor kullanmadığımızı orada anladık. Niye? Çünkü şöyle bir şey var. Biz kara düzen diye tabir ettiğimiz düzende bunu öğrendik. Motosikletin bütün mühendisiyle sana öğretirler. Yani motosiklet nasıl dengede durur, nasıl gider, nasıl durur, nereye dikkat etmen gerekir. Bunlarla öğretirler. Ama normal başlangıç seviyesinde ya da herhangi bir kurslarda gördüğün gibi sadece başlangıç seviyesinde burada gazımız var, burada debriyajımız var. Şu aşamada kalkıyoruz, şu aşamada duruyoruz. Bu şekilde öğretirler. Orada bütün mühendisliğini öğrenirsin motorun. Gerçekten de önemlidir yani ileri sürüş.
Yani nasıl? Keyifliydi.
Eyvallah, Allah razı olsun. En yakın zamanda daha iyisini yaparım.
Daha iyisi
Daha uzun, daha uzun bir tur.
bunu bir en yakın zamanda daha grup yapabiliriz onu. Mesela işte İsmail, Onur, sen, ben, varsa katılmak isteyen başkaları 5-6 kişi.
İsmail. Onur'u alırım. Kanka
En önde sen gidersin grup lideri.
ayarlarız kanka, tamam mı? Buradan bugün kampa gideriz. Çadırda kalıp geri geliriz.
Sülüklü Göl.
İstediğin yer. Fark etmez.
Eğitim almış bir insanın hiç eğitim almış bir insanla video izlediği zaman aradaki farkı çok rahat anlayacak yani.
Fark Olan sende.
Ben de. Dikkat et kendine.
Hadi.